Yurt dışından kurultayımıza katılan Berlin Büyük Ülkü Derneği Başkanı Osman Bayrak Beyefendi de. Buyurun efendim. Lütfen orada kalabalık etmeyin. Açılın orayı. Açın. Açın orayı. Bir arkadaşımız hafif bir baygınlık geçirdi. Doktor arkadaşlarımız ilgilenirler. Etrafında durmayın arkadaşlar. Açın orayı. Belliydi o çocuğun gideceği. Evet. Osman Bey buyurun efendim.
Selamun aleyküm. Davası Allah davası. Yolu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolu. Gidişatı Türk insanını yeryüzünde tekrar İslamiyet'in kılıcı yapma davasında olan değerli büyüklerim, değerli dava arkadaşlarım, değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Bizler de Anadolu'nun dört bir yanından gelen değerli dava arkadaşlarımız gibi Milli Mutabakat'ın çağrısına kulak verdik. Onların çağrısını içimizde hissettik. Senelerden beri beklediğimiz dava olduğu için hemen geldik, koştuk buraya. Oradaki arkadaşlarımızla şunu konuştuk. Milli Mutabakat çağrısı yapan arkadaşlarımız haklıdır. Öyleyse ülkücüye düşen görev güçlünün değil, haklının yanında yer almak gerekir. Bizim sizlerden isteğimiz, gönüldaşlarımızdan, dava arkadaşlarımızdan ve büyüklerimizden isteğimiz, sizler bizlere devletin, diğer insanların, başka partilerin baktığı gibi bakmayın. Bizler Almancı değiliz. Bizler sizin gibi aynı kemikten, aynı dinden, aynı dinden insanlarız. Bize böyle bakın. 30 yıldır gurbette dahi olsak, gönlümüz, kalbimiz Anadolu'dadır. Sizlerle beraberdir. Allah kısmet ederse sizlerle beraber olacaktır. Değerli misafirlerimiz, Değerli misafirlerimiz, değerli dava arkadaşlarım, Allah kısmet ederse bundan sonra Milli Mutabakat'ın bir siyasi partiye dönüşmesini gönlümüz arz ediyor. Bunu sizlere Avrupa'daki kardeşlerimiz olarak teklif ediyoruz. Ama yalnız bizim mutlaka farkımız olması gerekir. Bizim mutlaka mevcut siyasi yapılanmadan farklı bir yapılanma olması gerekir. Böyle bir yapılanma olursa siyasi yapıya Avrupa'dan evet diyoruz. Cenab-ı Allah bu kış kıyamette 20 bine yakın insanı bir araya toplanma imkanı veren Cenab-ı Allah'a hamdü sena ederek onun Resulü Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, onun yoluna gidenlere selat ve selam getirerek davamızın muzaffer olması ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm.
Şimdi söz